Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu haftalar, güzel günler diliyorum. Umarım haftaya güzel başlarsınız, güzel bir şekilde de devam eder diyerek güzel enerjilerle, pozitif dileklerle başlayalım istedim. Bugün de her gün olduğu gibi yine sizler için niyetlendim. Fincanımı kapattım ve izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. İlk kez karşılaşanlar varsa onlar için de bilgilendirme olsun. Kanalımda her gün sizin için niyetlenerek kapatıyorum ve izleyene özel bir fal yorumluyorum. O yüzden herhangi bir vesileyle karşınıza çıktıysa bu fal artık size özel arkadaşlar. E, lütfen kanalıma abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Bir de zil bildirimlerini açarsanız eğer ben video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Her zamanki hatırlatmalarımı da yaptığıma göre artık şöyle hemen fincanınızı açacağım ve yorumuma geçeceğim. Evet. Mümkün olduğunca fincanın içini sizlere de gösteriyorum arkadaşlar. En azından görebildiğiniz, anlayabildiğiniz detaylar olursa sizler de bakarsınız diye. Evet, şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bir sıkıntı var ama bunu şöyle anlatacağım aslında. Belli bir şey yok da sanki kendi kendinizi sıkıyorsunuz gibi. Aslında kendi içinizde bir kavganız var, bir mücadeleniz var. Ya bunu şöyle söyleyeceğim. Hani ben biraz daha şeye benzetiyorum. Hani ülkelerin bir iç savaşları vardır, bir de dışarıyla olan savaşları vardır ya. Siz burada iç savaş veriyorsunuz. Ve iç savaş zamanları ülkelerin en savunmasız olduğu zamanlardır. Yani dışarıdaki tehditlere daha açık olduğu zamandır ve düşman olanlar yani bunu kullanır ve daha o zamanlarda saldırdıklarında bir yenilgi olur. İşte bunu niye söyledim? Çünkü sizde de böyle bir şey var. Kendi içinizde öyle bir savaşa düşmüşsünüz ki dışarıya karşı güçsüzleşiyorsunuz. Bunu söylüyor. Kendi içinizdeki kavganızı, o kafanıza taktığınız çok fazla takmak var. Yani küçük bir şeyi çok fazla büyütüp çok önemli bir sorunmuş gibi düşünüp öyle bir kendi içinizde bir mücadele veriyorsunuz ki dış tehditlere karşı güçsüzleşmeye başlamışsınız. Biraz gözünüzü açın diyor. Kendi içinizde mücadele ederken etrafı göremiyorsunuz bazen. Etrafınıza iyi bakın arkadaşlar. Yani bunu e, birileri faydalanıyor olabilir, kullanıyor olabilir, sizin aleyhinize çevirecek olabilir kısaca aslında bundan bahsediyor. Birebir görüşmeleriniz var. Birkaç kişiyle farklı farklı yerlerde böyle birebir yapacağınız görüşmeler. Hani biraz daha Şöyle anlatayım. Hani bir beş kişi altı kişi toplandık değil de bir kişiyle iki kişiyle görüşmek, başka bir zamanda yine bir kişiyle iki kişiyle görüşmek gibi ama güzel güzel görüşmeler. Sanki biraz daha kafa dağıtmak, dertleşmek, rahatlamak, farklı bir şey olsun diye yapacağınız şeyler gibi. Gerçekten sanki bu ara buna ihtiyacınız varmış gibi. Çünkü bunu yaptığınız zaman bir rahatlama seziyorum. O yüzden sanki belki derdinizi anlatacaksınız. Belki o, o an, o ortamda kafanızı dağıtacak muhabbetler dönecek. Böyle bir takım e, durumlar yaşanacak diyor aslında. Yeni arkadaş mı desem, yeni sevgili mi desem arkadaşlar bir takım insanlar var. Yani sanki hayatınıza girecek gibi. Ve sizin buna ihtiyacınız da var aslında. Yani şöyle söyleyeceğim. Denginiz olan insanlar çevrenizde çok az. Sizin gibi düşünen, size iyi hissettirecek insanlar çevrenizde yok gibi. Yani çok seviyorum ama bu konuda anlaşamıyorum. Beni anlamıyorlar. Anlaşılmak aslında burada en önemli şey anlaşılmak. Sanki anlaşılamadığınızı mı düşünüyorsunuz? Böyle birisiyle karşılaşacaksınız diyor arkadaşlar. Bakın sevgili de olabilir, arkadaş da olabilir ama hani bulduğuna sevinmek vardır ya, bazı insanları bulunca çok seviniriz. Bunun gibi bir şey. iki üç hafta içerisinde böyle birisi girecek sanki hayatınıza. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ağzınızdan çıkanlara karşı çok dikkatli olun diye bir uyarı var burada size. Çünkü sanki ağzınızdan böyle bir şeyler e, kaçırmak gibi ya da e, belki o an için heyecanlanıp söylemek, ondan sonrasında pişman olmak gibi bir durumunuz olabilir. Ben bunu niye söyledim ya, ne gerek vardı? Şimdi söyledim ama güvenilir mi acaba bilmiyorum dediğiniz. Yani o yüzden e, şu ara böyle bir şey yaşayabilirsiniz. E, ondan dolayı biraz daha ağzınızı sıkı tutmanızda fayda var arkadaşlar. O an söylüyorsunuz, sonrasında pişman oluyorsunuz. Söylemese miydim acaba? Bunu yaşayacaksanız en azından hiç başta söylememek daha iyi. Biraz ağzınıza fermuar çekmeniz sizin hayrınıza olur diyor. Kendiniz açısından, çünkü siz sanki sorun edecek gibisiniz. Böyle bir durumdan bahsediyor. Arkadaşlar yoğun bir bilgi akışı var. Haber diyeceğim. Güzel haberler peş peşe gelecek. Fakat bunlar sizinle alakalı değil. Biraz daha çevrenizden, yakın çevrenizden gelecek güzel haberler var. beş vadeye kadar, yani sanıyorum bir beş güne kadar, çünkü çok fazla vakti yok arkadaşlar. beş hafta desem olmaz. Bir beş güne kadar veya ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi bir tarihte olabilir en fazla yakın zamanda. Böyle bir haber ama dediğim gibi böyle topluca alınacak güzel haberler çevrenizle ilgili. Hani bir doğum haberidir, evlilik haberidir, işte iş kurmadır, para, miras gibi gibi, yani şu an aklıma gelenler böyle biraz peş peşe gelecek gibi görünüyor.
Zor bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey net değil. Yani ortada bariz bir sıkıntınız yok ama önünüzü görememek gibi bir e, sis diyeceğim. Sanki böyle bir sis var ve siz buna sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Hani ne olacak, ne istiyorsunuz, işler nasıl gidecek gibi konular netlik kazanmıyor. Netlik kazanmadığı için de bu sizin modunuzu düşürüyor gibi. Bunun geçici olduğunu anlayın öncelikle arkadaşlar. Sanki yani hiçbir zaman belli olmayacak gibi şu an siz oraya takılmayın. Evet, belli olmayan bazı durumlar var. Bunların sizi e, sıkması çok normal ama biraz zaman, biraz da sabır gerekiyor. Bazı şeylerde net değilse onu istediğiniz kadar düşünün. Cevap şu an olmayacak. O yüzden en azından onun cevabı gelene kadar, o konu aydınlanana kadar kendi ilginizi başka şeylere verin. Düşünürseniz daha çok zihninizi bulandırırsınız. Ee, size böyle bir iki seçenek sunulabilir. Ee, yani sanki birisiyle bir şey yapmak istiyorsunuz ama hani şuraya mı gidelim, buraya mı gidelim gibi. Bir iki seçenek sunulabilir. İkisi de aydınlık bu arada arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Tatile gideceğiz de işte Uludağ'a mı gidelim yoksa işte yurt dışına mı çıkalım gibi gibi şu an ben e, örnek veriyorum tabii ki. Hani bunun gibi bir şey. Güzel bir şey yapılacak da sanki böyle bir iki seçenek sunulacak. İkisi de güzel. O yüzden e, hangisini seçtiğiniz çok da önemli değil gibi arkadaşlar. Böyle bir birisiyle bir şeyler yapılacak gibi bir yol olarak çıkmış bu arada. Gerçekten sanki bir yere gitmeli e, bir durumdan bahsediyor. Elleri dolu birisi size geliyor. Ya yatılı bir misafirden bahsediyor arkadaşlar ya da hani yatılı misafir değildir ama belki size hediye getirecek bir misafir olabilir. Hani bir misafir çağırırsınız veya da kendisi gelir bilemem. Ama şöyle bir elinde size sunacağı bir şey, paket sanki var gibi arkadaşlar. Böyle bir durumdan söz etmiş burada. Size veya da ailenize karşı diyeceğim. Şu ara bir kişi sözleriyle, yaptıklarıyla sanki size hedef gösterebilir. Bakın birisi burada görünecek mi bilmiyorum. Şöyle elinde sanki silah doğrultmuş gibi. Bu tabii ki gerçeği, gerçek anlamıyla değil. Ee, daha temsili bir görüntü. Burada e, sanki size karşı, ailenize karşı bir tehdit olarak görünmüş. Yani e, okları size doğru çevirmek. Belki onun üstüne gelinde onun bir hatası çıktı, e, size karşı geliyor. Ya da bir şeyden dolayı ailenizle tartışmaya girecek bir akraba olabilir. Akraba olma ihtimali daha yüksek gibi geldi bana açıkçası. Çünkü yakında birisi fakat biraz daha E, aşırı yakında değil, yani biraz daha akraba gibi diyeyim. Ben öyle adlandırıyorum o kişileri. Çünkü bir yakınlığı var ama çok da samimi değiliz ya da hani çok da sevmiyoruz dediğiniz birisi olabilir. Hani biraz daha sözleriyle e, size dil uzatabilir veya böyle kışkırtabilir, böyle bir e, zıt düşebilir. Böyle bir durumdan bahsetmiş. Yakın bir zamanda böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar burada elinizi açmışsınız. Dua ediyorsunuz ama bu biraz daha e, şimdi doğru olur mu bilmiyorum ama günah çıkarmak gibi sanki. Hani bir ya suç işlemek demeyeyim de size göre hatalı olan bir şey yaptığınızda bunun için e, bir bu hatanızı telafi etmeye mi çalışıyorsunuz? Yalvarıyor musunuz? Belki Allah'a dua ediyorsunuz, belki birine karşı ama burada bir affedilmek gibi bir enerji var arkadaşlar. Yani şimdi Allah'tan af diliyorsanız tabii ki onun cevabını biz bilemeyiz ama böyle bir dua ederek rahatlamak ve hafiflediğini hissetmek veya da gerçekten birine karşı bir hata yapmış olabilirsiniz. Bunun için kendinizi affettirecek bir şeyler mi yapıyorsunuz? Bir hafiflik var. Aklanmak var arkadaşlar. Temizleniyorsunuz sanki. Böyle bir durum var. İçiniz rahatlayacak yani bir konuda bir hata yaptıysanız bile artık bu konu önemini yitirecek. Çünkü gerçekten ciddi anlamda telafisini yapıyorsunuz. Bir de kendiniz için bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar burada. Hani spordur, cilt bakımıdır, imaj değişimidir gibi. Yani yeni bir şey, yeni bir kararla alınacak bir şey ama size iyi gelecek arkadaşlar. Size iyi gelecek bir adım atıyorsunuz. Kendiniz için bir şeyler yapmaya başladınız. Ben neden bu kadar bıraktım kendimi? Ya da işte kendim için bir şeyler yapmalıyım gibi bir farkındalıkla gelecek bir değişimden bahsediyor aslında. Bir şeylere başlıyorsunuz tekrardan. Bu güzel bir şey aslında, hiç bırakmamak gerekiyor. Evet, şimdi tabağa geçiyorum. Akmaya devam ettiği için arkadaşlar birazcık iyice aksın, öyle geçeceğim yoruma. Evet. Burada bir hane içerisinde bir sıkıntı çıkmış. Yani sıkıntı dediğim zaten görüyorsunuz burada ama böyle dil gibi çıkmış arkadaşlar. Ee, zaten fincanınızda da çıkmıştı. Sanıyorum ondan dolayı. Yani birisi bir dil uzatıyor diyorum ya, bir şey var, bir şeyler söylüyor. Bir tartışmalı mısınız birisiyle? Hanenizin içerisinde onun söylediği laflar mı etki ediyor? Böyle bir negatiflik olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsediyor. Aslında çok da kötü bir şey yok ama yine de bir negatif etkileniyor gibi.
Hane içi bir şekilde etkileniyor. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Bir de aydınlık bir kalabalığınız var. Fakat güzel bir şey için sanki. Hani evin içerisinde, evin içerisinde olması gerekmez ama sanki aileyle ilgili bir mevzu gibi. Hani bir doğum günü kutlamasıdır, bir davet, yemek gibi bir şeydir, bir söz nişandır bilemiyorum. Fakat şöyle bir, bir aya kadar bir aydınlık kalabalığınız var. Bundan bahsetmiş, görüyorsunuzdur zaten. Burada insanları böyle bir durum. Çok konuşan birisi var ve bu kişi çok konuşmasıyla sizi yoruyor arkadaşlar. Devamlı gereksiz şeyler anlatıyor. Yani bir laf söyleyecek ama on tane lafın ardından anca geliyor. Hani boş, çok boş laf dinliyorsunuz aslında ve bu sizi sıkabilir. Yani biraz çok konuşan birinden dolayı böyle bir e, kulaklarınız ağrıyabilir diyeceğim aslında. Çok e, çünkü boş konuşmuş gibi diyeceğim aslında. Kırmamak için sanıyorum pek e, tepki vermiyorsunuz ama böyle bir konuşmalar canınızı sıkıyor gibi. İstediğiniz bir şey olmamış arkadaşlar ama olmamasının en büyük nedeni inanmamanız. Yani istiyorum ama inşallah, keşke ama olmaz, zor gibi bir takım şeyler söylemişsiniz. Olmamış da bu şey neyse. Hani belki bir iş başvurusu yaptınız. Çok iyi bir yer, çok istiyorum ama olmayacak galiba gibi gibi. Yani şu an aklıma gelenleri söylüyorum. Arkadaşlar bakın bunu söylediğiniz zaman işte inşallah, keşke, sanmıyorum dediğinizde onu kendinize çekemezsiniz. Buradaki sorun bu aslında. En azından bundan sonraki isteklerinizde onu kendinize çekebilmeniz için istekli olduğunuz kadar inançlı olun diyor size. Ben bunu başaracağım, ben bunu yapacağım. Bu bakış açısıyla baktığınız zaman çok fazla etkileniyor. Eskiden ben de derdim ne alaka, yani olacaksa olur, olmayacaksa olmaz zaten niye böyle diye de gerçekten fark ediyor. Tavırlarınızı ve kendinizi ona göre şekillendirmenizi bile etkiliyor aslında. Burada o yüzden olmamış diyor ve bundan sonrası için mücadeleye devam edin arkadaşlar. Olacaktır o zaten. En azından başka şeyler için. Evet. Ee, burada bir arkadaşlar avazınız çıktığı kadar bağırıyorsunuz fakat şöyle söyleyeceğim. Bir isyan var. Bundan bahsediyor. Ee, ama burada teksiniz. Sesinizi duyan da yok. Şey gibi mi? Böyle içinizde çıkmayı bekleyen bir öfke var aslında. Bir patlama var. Fakat siz bunu sanki kendi kendinize deşarj olmak için yalnız kaldığınız bir yerlerde mi yapıyorsunuz? Böyle bir şey var. Sanki yalnız kaldığımda ağlıyorum. Yalnız kaldığımda avazım çıktığı kadar bağırıyorum. Yalnız kaldığımda telefonu fırlatıyorum yerlere. Bakın böyle tepkileriniz mi var bilemiyorum. İlginç bir şekilde bu her ne kadar kötü bir şeymiş gibi görünse de bu sizi rahatlatıyor. Çünkü dışarı atamadığınız tepkileri bir şekilde böyle şeylerle mi atıyorsunuz? Ama var yani böyle bir patlamaya hazır bomba gibisiniz bir taraftan. Dışarıdan sakin görünüyorsunuz ama bir taraftan da içinizde bir şey var yani böyle bir hmm, alev topu gibi bir öfke var aslında.
Bunu, bundan bahsediyor arkadaşlar. Bunu bir şekilde evet dışarı atmak gerekiyor. Ve en azından bundan sonrası için ben her falımda da çıktığında söylüyorum mutlaka. Kime ne söylemek istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Ağzınıza, ağzınızdan çıksın, içinizde kalmasın. Yoksa o size dert oluyor. Size dert olacağını söyleyin, bırakın ona dert olsun. Ee, daha mantıklı. Burada e, haneden giden birisi olabilir bir yola, e, bir yere arkadaşlar. Çünkü sanki bir gidiş var gibi görünüyor. Hani temelli bir gidişten bahsetmiyorum. Belki bir iş için gidecek olabilir, başka bir işi, başka bir şey için gidecek olabilir. Ama haneden birisi bir yerlere gidiyor gibi gözükmüş burada. E, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, hayatınızda güzel şeyler biraz daha küçük küçük şeylerle başlayacak. Şimdi bir şeyler istiyorsunuz ve esas istediğiniz şey olmuyor ama küçük küçük e, beklemediğiniz şeyler gerçekleşiyor ve bunun enerjisi, pozitif enerjisi inanın o diğer istediğiniz büyük şeyleri de size çekecek. Şu önümüzdeki haftalardan itibaren böyle küçük küçük göreceksiniz, istediğiniz şeyler olacak. Sonrasında o istediğiniz büyük şey de olacak ama o sanki istediğiniz o büyük şeyler, büyük dileklerinizden bahsediyorum. Onların biraz daha zamanı var gibi. Ve o zamana kadar bu küçük küçük istediğiniz şeylerin olması siz farkında olmasanız da inanılmaz derecede pozitif etkileyecek sizi. Çünkü böyle küçük ama aydınlık bir durum göze çarpıyor. Basit basit şeyler sizi böyle mutlu edecek. Küçük şeylerden mutlu olunca inanın büyük şeyleri de kendinize çekiyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni falımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.